İngilizce Kulübü'nden herkese merhabalar. Bugünkü dersimizde G harfinin okunuşunu göreceğiz. G harfi çoğunlukla iki farklı şekilde okunur. Biri go ve gorilla kelimelerinde olduğu gibi G şeklinde. Diğeri ginger ve gym kelimelerinde olduğu gibi C şeklinde. Fransızcadan geçen bazı kelimelerde ise J şeklinde okunur. Örneğin garage, massage, genre derken J gibi okunuyor. Bazı kelimelerde ise G harfi hiç söylenmiyor. Örneğin night derken ya da sign derken G harfi hiç söylenmez. Kuralımız basit. G harfinden sonra E harfi, I harfi ya da Y varsa C olarak okunuyor. Ancak istisna kelimeler mevcut maalesef. G harfinden sonra diğer harfler geliyorsa çoğunlukla G olarak okuyoruz. Şimdi örneklerimize bakalım. Öncelikle G gibi okunan, karşınıza çok çıkabilecek temel seviyede kelimeler. Birincisi go, green, big, gun, grandpa, dog, game, garden, glass, good, great ve gold. Şimdi C gibi okunan örneklere bakalım. Ginger, giraffe, magic, gym, energy, Egypt, manager, damage, danger, Germany, sponge, huge, angel, message. Bu iki kelimede arkadaşlar okunuş değişiyor çünkü burada G'den sonra E harfi yok. Bu huge, bu hug, bu angel, bu angle. Burada ise Fransızcadan geçtiği için E harfi olmasına rağmen J gibi okunuyor. Massage diyoruz. Aynı şekilde garage diyoruz. Bu ise message. Şimdi istisna kelimelerimize bakalım. Bu kelimelerde G'den sonra I harfi ya da E harfi gelmesine rağmen buradaki kelimelerde G harfimiz G gibi okunuyor. C gibi değil, G gibi okunuyor. Yani give, girl, gift, begin, get, target, tiger ve hamburger diyoruz. Son olarak G harfinin söylenmediği bölümümüz. G'den sonra H harfi varsa ya da G'den sonra N harfi varsa çoğunlukla G harfi sessiz oluyor, yani söylenmiyor. Yani bu kelimeleri night, light, sign, resign, design, clone şeklinde okuyoruz. G harfi ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Anlamadığınız bir kısım ya da sorunuz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.